Merhabalar, bugün sizin için oldukça güncel ve kritik bir konuyu mercek altına alıyoruz. Türkiye'nin güvenlik tehditleri ve bu tehditlerin giderek daha fazla öne çıkan siber boyutu. Elimizdeki kaynak Eylül 2025 tarihli İsrail'in Tahran, Doha ve Sumud filosuna yönelik saldırılarının hemen ardından yayımlanmış kapsamlı bir GUSEYAD Akademi analizi. Son dönemde Gazze işgali ve çevresindeki operasyonlar bağlamında sıkça duyduğumuz hibrit savaş kavramı hepimizde bir tedirginlik yaratıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
İşte bu analiz tam da buraya odaklanıyor. Gündelik hayatımızın parçası olan sivil teknolojilerin, hani şu cebimizdeki akıllı telefonların bile nasıl sofistike istihbarat toplama araçlarına dönüşebileceğini ve bunun toplumda yarattığı derin kaygıyı gözler önüne seriyor.
Evet, analizin altını çizdiği önemli bir tehlike var aslında. Bu tür tehditlerin sıradanlaşması. Tehditler sürekli artarken gündelik hayatın koşturmacası içinde bu duruma adeta hani bağışıklık kazanabiliyoruz. İsrail'in bahsi geçen son saldırıları siber istihbaratın ve sivil teknolojilerin hibrit savaş konseptinde ne kadar merkezi bir rol oynadığını acı bir şekilde teyit etti diyebiliriz. Bu kapsamlı incelemede amacımız Türkiye'nin bu yeni ve karmaşık güvenlik ortamındaki yerini, NATO ile değişen ilişkilerini, özellikle siber alandaki kırılganlıklarını ve bu tehditlere karşı geliştirmesi gereken stratejileri elimizdeki analizin bulguları ışığında sizin için anlaşılır kılmak. Yani bu karmaşık tabloyu birlikte biraz daha netleştireceğiz.
Peki analiz Türkiye'nin güvenlik ortamını nasıl resmediyor? Yani bildiğimiz o geleneksel tehdit algılarımızın ötesinde nelerle yüzleşiyoruz şu anda?
Şöyle, analiz Türkiye'nin bulunduğu coğrafyanın yani Orta Doğu, Doğu Akdeniz, Karadeniz ve Kafkasya'nın kesişim noktasının doğası gereği zaten çok katmanlı riskler barındırdığını kabul ediyor. Bu bilinen bir şey. Fakat asıl vurgu tehditlerin biçim değiştirdiği ve hibrit tehditlerin artık ana belirleyici haline geldiği yönünde.
Hibrit tehdit derken tam olarak ne kastediliyor? Yani siber saldırılar mı sadece?
Sadece o değil. Tabii ki kritik altyapılara yönelik siber saldırılar çok önemli. Enerji şebekeleri, finans sistemi, sağlık kayıtları gibi. Ama bunun yanında toplumu manipüle etmeyi amaçlayan dezenformasyon kampanyaları da var. Ve tabii PKK, DAEŞ gibi terör örgütlerinin dijital dünyanın imkanlarını kullanması. İşte kripto paralar, karanlık ağ, dark web, hatta yapay zeka. Bunların hepsi hibrit tehdit unsurları. Analiz, Gazze ve çevresindeki operasyonları örnek göstererek bu yöntemlerin yarattığı toplumsal kaygıya dikkat çekiyor. Hatta iş o noktaya varıyor ki, yanı başınızdaki bir komşuya yönelik nokta operasyon için aylar öncesinden kişisel teknolojik cihazlar üzerinden bilgi toplandığı ihtimal bile dile getiriliyor. Bu gerçekten ürkütücü.
Evet, tehdidin ne kadar kişiselleşebileceğini gösteriyor bu. Bu karmaşık tabloya bir de enerji ve su kaynaklarının güvenliği, işte göç akınları gibi başka kırılganlıklar da ekleniyor anladığım kadarıyla. Ama madalyonun diğer yüzünde Türkiye'nin kendi yetenekleri de var, değil mi? Özellikle savunma sanayisindeki atılımlar, SİHA'lar gibi.
Kesinlikle. Analiz bu dengeyi de kuruyor. Yani milli SİHA ve İHA teknolojilerinin sahada kanıtlanmış etkinliği, artan savunma sanayi ihracatı ve özellikle siber savunma alanında yerli sistemlerin entegrasyonuna yönelik çabalar, bunlar olumlu gelişmeler olarak kaydedilmiş. Hatta bu milli kapasite artışının Türkiye'nin NATO şemsiyesine olan o geleneksel güvenlik bağımlılığını bir ölçüde dengeleme potansiyeli taşıdığı da önemli bir tespit.
Anlıyorum.
Yani bir yanda giderek artan, karmaşıklaşan ve kişisel alana kadar sızan tehditler, diğer yanda ise bu yeni nesil tehditlere karşı geliştirilmeye çalışılan milli savunma ve teknoloji kapasiteleri var. Bir denge arayışı söz konusu.
Peki NATO bu denklemin neresinde duruyor şimdi? Analiz, ittifakın Türkiye açısından rolünü nasıl değerlendiriyor? Yani o geleneksel müttefiklik ilişkisi hala aynı kuvvette mi?
İşte analiz bu konuda oldukça net ve hatta biraz eleştirel bir dil kullanıyor diyebilirim. NATO taahhütlerinin özellikle Türkiye'nin karşılaştığı güncel tehditler bağlamında zayıfladığı ve Ankara açısından tartışmalı hale geldiği belirtiliyor. Soğuk Savaş dönemindeki o bilinen ileri karakol rolü vardı ya, onun 1990'lardan sonra daha çok lojistik destek sağlayan ve kriz yönetimine katılan bir role evrildiği ifade ediliyor.
Evet.
Daha da kritik olan nokta ise Türkiye'nin terörle mücadele gibi en temel ulusal güvenlik kaygılarının NATO platformunda yeterince anlaşılmadığı ve destek görmediği, hatta zaman zaman bir çifte standart uygulandığı vurgulanıyor.
Bu çifte standart iddiasını destekleyen spesifik örnekler veriyor mu kaynak? Yani biraz daha somutlaştırmak adına soruyorum.
Evet, veriliyor. Örneğin Türkiye'nin özellikle güney sınırlarında karşılaştığı terör tehdidi karşısında müttefiklerinden beklediği somut desteği alamaması veya acil hava savunma sistemi ihtiyacını batılı müttefiklerden temin edemeyince Rusya'dan S-400 almak durumunda kalması. Bunun sonucu da malum F-35 programından çıkarılma krizi.
Hı hı.
Bunlar hep sıralanıyor. Ayrıca Ege ve Doğu Akdeniz'deki gerilimlerde ittifakın bazı üyelerinin Türkiye aleyhine pozisyon alması veya ittifakın genel olarak tarafsız kalamaması da eleştirilen noktalar arasında. Hatta analiz ilginç bir detaya dikkat çekiyor. Türkiye, NATO ile siber güvenlik anlaşması imzalayan ilk ülkelerden biri. Buna rağmen siber tehditler konusunda da müttefiklerinden benzer düzeyde bir işbirliği ve destek göremediği belirtiliyor.
Bu ilginçmiş.
Evet, üstüne bir de Ukrayna Savaşı sonrasında NATO'nun odağının tamamen Doğu Avrupa'ya kaymasıyla Türkiye'nin güneyindeki o acil tehditlerin ittifak gündeminde ikincil plana itildiği tespiti var. Tüm bu gelişmeler tabii ki NATO'nun meşhur 5. maddesindeki o kolektif savunma taahhüdünün pratikte ne kadar işlerliği olduğu konusunda ciddi soru işaretleri doğuruyor. Ve analiz nihayetinde Türkiye'nin bir nevi stratejik yalnızlığa itildiği sonucuna varıyor.
Yani analize göre NATO, Türkiye için artık o eski her koşulda güvenilebilecek bir müttefiklik şemsiyesi değil gibi, hatta temel güvenlik kaygılarında Ankara'nın yalnız bırakıldığı algısı hakim.
Analizin vardığı sonuç bu yönde, evet. Bu durumda haliyle Türkiye'nin kendi güvenlik stratejilerini daha bağımsız bir eksende yeniden tanımlamasını zorunlu kılıyor.
İşte tam bu stratejik yalnızlık ve değişen tehdit ortamı bağlamında İsrail'in Tahran, Doha ve Sumud filosuna yönelik saldırıları sonrası ortaya çıkan dinamikler daha da önem kazanıyor o zaman. Analiz bu saldırıları nasıl okuyor? Sadece bir askeri mesaj mıydı bu?
Analiz, bu saldırıların basit bir askeri güç gösterisinin çok ötesinde anlamlar taşıdığını belirtiyor. Bunlar, bölgede yeni güç dengeleri oluşturmaya çalışan ve aynı zamanda ciddi bir psikolojik savaş unsuru içeren eylemler olarak değerlendiriliyor.
Özellikle Katar'ın başkenti Doha gibi önemli bir diplomatik merkezin ve uluslararası sularda seyreden bir insani yardım filosunun hedef alınması, bu durum uluslararası hukuk normları açısından büyük tartışmalar yaratmış durumda tabii.
Evet, çok tartışıldı.
Analiz, bu saldırıların temel amaçlarından birinin bölgedeki tüm aktörlere artık hiçbir yerin tam olarak güvenli olmadığı mesajını vermek ve bu yolla bir korku iklimi yaymak olduğunu vurguluyor. Yani biz istediğimiz yere ulaşırız mesajı.
Peki bu saldırıların Türkiye açısından somut sonuçları ne oldu? Analiz bu konuda neler söylüyor, neler değişti Türkiye için?
Şöyle, saldırılar öncelikle Türkiye ile Katar arasındaki mevcut stratejik ortaklığın önemini ve hassasiyetini daha da arttırmış. İşte Katar'daki Türk askeri üssünün varlığı gibi konular daha da ön plana çıkmış. Ayrıca Katar'ın kritik LNG yani sıvılaştırılmış doğalgaz ihracat altyapısının potansiyel bir hedef olabileceği algısı üzerinden Türkiye'nin enerji arz güvenliği ile ilgili dolaylı riskler de belirginleşmiş.
Anladım. Enerji boyutu da var.
Bu saldırıların ve özellikle Batı dünyasından gelen hani yetersiz veya gecikmeli tepkilerin Körfez ülkeleri başta olmak üzere bazı bölge ülkeleri ve hatta Avrupa ülkelerinde mevcut güvenlik politikalarında ciddi sorgulamalara yol açtığı belirtiliyor. Yani yeni ittifak arayışları gündeme gelmiş. Bu durumun Türkiye gibi kendi başına hareket etme kapasitesine sahip bölgesel aktörlerin bağımsız politikalarını daha da güçlendirebileceği ifade ediliyor. Analiz, bu saldırıların gözden kaçırılmaması gereken bir diğer boyutunun da siber yönü olduğunu özellikle vurguluyor.
Siber boyut mu? Nasıl yani?
Yani bu kinetik, yani fiziksel saldırıların muhtemelen öncesinde ve sırasında yoğun siber casusluk ve siber saldırı faaliyetleriyle desteklendiği, bunun hibrit bir stratejinin parçası olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla veri güvenliğinin ne kadar hayati hale geldiği bir kez daha ortaya çıkmış. Sonuç olarak analiz, Ankara'nın bu olaylardan kritik dersler çıkararak hem siber diplomasi yeteneklerini hem de siber savunma reflekslerini acilen güçlendirmesi gerektiği sonucuna varıyor.
O zaman şimdi siber alana daha derinlemesine inelim bakalım. Analiz, Türkiye özelinde siber tehditleri nasıl kategorize ediyor? En büyük riskler nerede görülüyor?
Analiz, siber güvenliğin artık tali bir konu olmadığını, tam aksine ulusal güvenliğin tam merkezinde yer aldığını çok net bir dille ifade ediyor. Bu çok önemli bir vurgu. En büyük ve acil riskler, ülkenin işleyişi için hayati önem taşıyan kritik altyapıların korunması ile ilgili. Nedir bunlar? İşte enerji üretim ve dağıtım sistemleri, ulaşım ağları, kontrol sistemleri, bankacılık finans sektörü, sağlık sistemleri, vatandaş verileri, aklınıza gelebilecek her şey.
Peki saldırı türleri olarak neler öne çıkıyor?
Birkaç ana başlık var. Birincisi, devlet destekli veya devletle bağlantılı grupların yürüttüğü sofistike siber casusluk ve sabotaj faaliyetleri. İkincisi, son yıllarda çok sık duyduğumuz fidye yazılımları yani ransomware, kurumları kilitleyip para talep ediyorlar. Üçüncüsü, derin sahtecilik, deepfake teknolojisiyle üretilen sahte içeriklerle kamuoyunu manipüle etme veya itibarsızlaştırma kampanyaları. Bu da giderek artan bir tehdit. Ve tabii göz ardı edilmemesi gereken kurum içi tehditler.
Yani içeriden gelen tehditler mi?
Aynen, kasıtlı veya kasıtsız veri sızıntıları, sabotajlar, bunlar da ciddi riskler.
Tehditler bu kadar çeşitli ve sofistikeyken Peki Türkiye'nin bu alandaki zayıf noktaları, yani siber güvenlik karnesindeki eksikler neler olarak belirtiliyor analizde?
Analiz bu konuda oldukça açık sözlü davranmış, birkaç temel dijital bağımlılık ve zafiyet alanına işaret ediliyor. Birincisi, kamu kurumlarında ve kritik sektörlerde hala yaygın olarak kullanılan yabancı menşeli yazılım ve işletim sistemleri. Bu durum, hani potansiyel arka kapılar veya dışa bağımlı güncelleme süreçleri nedeniyle risk yaratıyor.
Evet, bu bilinen bir sorun.
İkincisi, donanım alanındaki dışa bağımlılık. Özellikle yerli çip üretim kapasitesinin ve yüksek performanslı yerli sunucu sistemlerinin eksikliği. Bu çok stratejik bir konu. Üçüncüsü, ulusal hassas verilerin, yani vatandaş verileri, kurumsal veriler gibi bilgilerin yeterli güvenlik önlemleri alınmadan veya hukuki çerçevesi tam oturmadan yabancı şirketlere ait bulut servislerinde saklanması eğilimi.
Bulut meselesi yani.
Evet. Dördüncü ve belki de en kritik zafiyetlerden biri olarak da nitelikli, yetişmiş siber güvenlik uzmanı sayısındaki ciddi açık gösteriliyor. Yani teknolojiye yatırım yapsanız bile onu etkin kullanacak, geliştirecek insan kaynağınız yetersizse savunmanız zayıf kalıyor.
Anlıyorum, insan faktörü çok önemli.
Kesinlikle. Tüm bu faktörler Türkiye'nin siber alandaki savunma ve caydırıcılık kapasitesini sınırlayan unsurlar olarak görülüyor. Analiz tam bu noktada siber vatan bilincinin geliştirilmesinin sadece teknik bir gereklilik olmadığının, aynı zamanda stratejik bir zorunluluk olduğunun altını çiziyor.
Peki, bu tehditler ve zafiyetler karşısında Türkiye ne yapıyor? Yani geliştirilen ulusal siber savunma stratejileri ve gelecek vizyonu hakkında neler söylüyor analiz?
Türkiye'nin bu alanda tamamen hazırlıksız olmadığı, 2010'lu yıllardan itibaren ulusal siber güvenlik strateji belgeleri hazırladığı belirtiliyor. İşte 2020-2024 ve güncellenen 2024-2028 planları gibi ve çeşitli kurumsal yapılar oluşturmaya çalıştığı da ifade ediliyor. Yeni strateji belgelerinde özellikle yapay zeka destekli proaktif savunma çözümlerinin geliştirilmesi, bahsettiğimiz o dijital bağımlılıkların azaltılmasına yönelik adımlar ve uluslararası alanda özellikle dost ve müttefik ülkelerle siber güvenlik işbirliğinin arttırılması gibi hedefler öne çıkıyor. Ocak 2025'te kurulan Siber Güvenlik Başkanlığı'nın rolü de analizde detaylandırılıyor. İşte politika belirleme, koordinasyon sağlama, farkındalık arttırma, yerli ekosistemi ve Ar-Ge'yi destekleme gibi görevleri var.
Yeni bir başkanlık yani bu.
Evet, nispeten yeni. Ancak analiz, bu başkanlığın henüz tam anlamıyla bağımsız bir siber komutanlık veya merkezi otorite işlevi üstlenemediğini de not ediyor. Personel ve bütçe imkanlarının hedeflenen görevler için sınırlı kalabildiğini ve özellikle MİA, yani Milli İstihbarat Akademisi ve Savunma Sanayi Başkanlığı gibi diğer kritik kurumlarla daha derinlemesine bir entegrasyona ihtiyaç duyduğunu da bir değerlendirme olarak sunuyor.
Anladım. Yani kurumsal bir yapı var ama daha geliştirilmesi, güçlendirilmesi gereken yönleri de mevcut. Peki analiz sadece savunmaya mı odaklanıyor? NATO'ya veya Batı'ya bağımsız olmayan alternatif modellerden de bahsediliyor sanırım. Özellikle 9 ışık teknolojileri gibi iddialı bir başlık dikkatimi çekti.
Evet, analiz tam da bu noktaya geliyor aslında. Türkiye'nin siber güvenlik stratejisinin sadece pasif savunmayla sınırlı kalmaması gerektiğini söylüyor, aynı zamanda aktif bir siber caydırıcılık ve gerektiğinde orantılı karşı saldırı, yani offensive cyber kapasitesine de sahip olması gerektiğini savunuyor.
Yani sadece savunma değil, caydırıcılık ve karşı hamle yeteneği de lazım.
Aynen öyle. Bunun gerçekleşebilmesi için de stratejinin temel taşları olarak birkaç kritik alan sıralanıyor.
Milli işletim sistemleri ve yazılımlar geliştirmek, yerli donanım üretimini özellikle çip ve sunucuyu arttırmak, güçlü bir ulusal kriptografi yani şifreleme yeteneği kazanmak, yapay zeka tabanlı siber güvenlik çözümlerini yaygınlaştırmak ve en önemlisi yerli ve milli çip teknolojilerine yatırım yapmak. İşte bu milli kapasite inşası vizyonunun bir uzantısı olarak analiz Batı merkezli, o bildiğimiz Anglo-Sakson ülkelerinden oluşan Five Eyes yani Beş Göz İstihbarat Paylaşım İttifakı'na bir alternatif ya da en azından bir dengeleyici unsur olabilecek Türkiye öncülüğünde 9 Işık Teknolojileri adını verdiği bir model öneriyor.
Bu 9 ışık teknolojileri tam olarak neyi ifade ediyor bu? Kimleri kapsıyor ve hedefi nedir? Biraz açabilir miyiz?
Tabii, analize göre 9 ışık modelinin temel hedefi, başta Türk dünyası ülkeleri olmak üzere yani Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve KKTC gibi ve Macaristan gibi kültürel veya stratejik yakınlığı olan potansiyel müttefiklerle ortak bir siber güvenlik ve teknoloji ittifakı kurmak.
Peki ne hedefleniyor bu ittifakla?
Anlık siber tehdit istihbaratının güvenli bir şekilde paylaşılması, ortak veri merkezleri ve bulut altyapıları kurulması, yerli yapay zeka tabanlı analiz sistemlerinin birlikte geliştirilmesi, ortak 5G ve hatta 6G mobil iletişim standartları üzerinde çalışılması, bağımsız uydu ve kriptografi projeleri yürütülmesi, yani amaç, Batı teknolojilerine ve istihbarat ağlarına alternatif, kendi kendine yeterli, bağımsız bir teknolojik ekosistem yaratmak.
Yani batı dışı bir siber caydırıcılık platformu oluşturmak.
Aynen öyle. Analiz, bu vizyonun mevcut Türk Devletleri Teşkilatı yapısıyla entegre edilerek hayata geçirilebileceğini belirtiyor ve özellikle Tahran-Doha saldırıları sonrası dönemde güvenlik mimarilerini yeniden gözden geçiren, alternatif arayan Körfez ülkeleri veya bazı Avrupa ülkeleriyle de işbirliği için bir fırsat penceresi açabileceğini söylüyor.
Kulağa çok iddialı geliyor. Peki pratikteki zorluklarına veya potansiyel engellerine değiniyor mu analiz?
Elbette değiniyor. Analiz, bu modelin hayata geçirilmesinin ciddi bir siyasi irade, uzun vadeli yatırım, üye ülkeler arasında derin bir güven ve teknolojik standart uyumu gerektireceğini kabul ediyor. Bunlar kolay işler değil tabii. Ama bunu stratejik bir zorunluluk olarak görüyor ve altını çiziyor. Yani evet iddialı ama analize göre gerekli bir vizyon bu.
Peki tüm bu stratejiler, teknolojiler, ittifaklar anladık ama siber güvenlik meselesi sadece devletin ve işte ordunun, istihbaratın işi mi? Analiz toplumun diğer kesimlerinin rolü hakkında ne diyor? Yani özel sektör, üniversiteler, sivil toplum, onların yerine bu mücadelede.
Analiz bu konuda çok net. Siber güvenlik kesinlikle sadece devlet kurumlarına veya askeri birimlere bırakılabilecek bir mesele değil. Bütüncül bir güvenlik anlayışının ve toplumsal seferberliğin kaçınılmaz olduğunu vurguluyor.
Neden peki? Neden bütüncül olmalı?
Çok basit aslında. Çünkü ülkenin kritik altyapılarının enerji, telekomünikasyon, bankacılık vesaire çok büyük bir kısmı özel sektör şirketleri tarafından işletiliyor. Bu bir. İkincisi, dijital alandaki inovasyonların ve yeni teknolojilerin önemli bir kaynağı üniversiteler ve araştırma merkezleri.
Ve belki de en önemlisi, siber saldırıların çoğu zaman hedef aldığı en zayıf halka kim? Bireyler. İşte bu bireylerin farkındalığını arttırmak, onları bilinçlendirmek ancak sivil toplum kuruluşlarının da aktif katılımıyla mümkün olabilir.
Bu farklı aktörler arasında işbirliği nasıl kurulabilir peki? Analizde somut öneriler var mı bu konuda?
Evet, somut öneriler de sıralanıyor. Mesela kamu ile özel sektör arasında daha sıkı bir işbirliği için ulusal siber güvenlik standartlarının özel sektör tarafından da benimsenip uygulanmasının teşvik edilmesi, düzenli olarak ortak siber kriz tatbikatları yapılması ve özellikle Amerika'daki ISAC modeline benzer, yani sektör bazlı tehdit bilgisi paylaşım platformlarının kurulması öneriliyor.
ISAC modeli. Evet.
Üniversitelerin siber güvenlik alanında uzmanlaşmış Ar-Ge merkezleri kurmaları, MİA gibi kurumların sadece istihbarat değil, aynı zamanda stratejik düşünce üretme rolünün güçlendirilmesi. Ve tabii ki demin de söylediğimiz gibi nitelikli siber güvenlik uzmanı yetiştirme programlarının yaygınlaştırılması gerektiği belirtiliyor. Sivil toplumun rolü ise özellikle dijital okuryazarlık seviyesini yükseltmek, şu oltalama, phishing saldırıları gibi yaygın tehditlere karşı farkındalık kampanyaları düzenlemek. Yani o en zayıf halka sorununu minimize etmek. Hatta analist ilginç bir benzetme yapıyor. Nasıl doğal afetlerde AFAD gönüllüleri temel ilk yardım bilgisiyle sahaya destek veriyorsa, büyük çaplı siber kriz anlarında da teknik uzman olmasa bile temel siber hijyen bilgisine sahip, bilinçli vatandaşlardan oluşan siber gönüllülerin de dezenformasyonla mücadele veya basit önlemler konusunda toplumu yönlendirebileceği bir model hayal ediliyor.
Evet. Siber gönüllüler, ilginç bir kavram.
Evet, amaç sıradan vatandaşların farkında bile olmadan düşman unsurların istihbarat toplama veya propaganda yayma faaliyetlerine alet olmasını engellemek aslında.
Yani özetle devletin stratejiyi belirlediği, özel sektörün teknik altyapıyı ve çözümleri sunduğu, akademi ve sivil toplumunsa insan kaynağını yetiştirip toplumsal bilinci ve direnci artırdığı üçlü sac ayağı modeli öneriliyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Analiz ancak bu üç temel aktörün devlet, özel sektör ve toplum, akademi ve STK'lar dahil tam bir eşgüdüm ve işbirliği içinde çalışmasıyla siber vatan bilincinin sadece bir slogan olmaktan çıkıp toplumsal bir tabana yayılacağını ve Türkiye'nin ulusal siber direncini gerçek anlamda artırabileceğini savunuyor.
Bugün sizinle mercek altına aldığımız bu GUSEYAD Akademi analizi bize çok net bir mesaj veriyor aslında. Türkiye'nin ve aslında tüm dünyanın güvenlik geleceği artık sadece tanklarla, füzelerle değil, belki de daha fazla oranda algoritmalarla, yapay zeka sistemleriyle, siber ordularla ve dijital ittifaklarla şekillenecek. Bu çok açık. Analizin işaret ettiği gibi NATO'nun değişen ve belki de zayıflayan rolü, buna karşılık artan hibrit ve siber tehditler, Türkiye'yi kaçınılmaz olarak daha bağımsız, daha milli ve teknolojiyi merkeze alan bütüncül bir güvenlik mimarisi inşa etmeye zorluyor. Siber vatan kavramı bu yeni dönemde artık hamasi bir söylem değil, ulusal bekanın ve yeni nesil caydırıcılığın temel direği olarak karşımıza çıkıyor sanki.
Evet ve analiz, resmin sadece tehditlerden ibaret olmadığını, Türkiye'nin aynı zamanda önemli fırsatlara da sahip olduğunu belirtiyor. İşte milli teknoloji hamleleri, genç ve dinamik nüfus potansiyeli, jeostratejik konumu. Eğer doğru kurumsal yapılar oluşturulur, 9 Işık gibi vizyoner ama gerçekçi uluslararası işbirlikleri kurulabilir ve en önemlisi siber güvenlik bilinci toplumsal bir seferberliğe dönüştürülebilirse, analiz, Türkiye'nin sadece kendi siber sınırlarını koruyan bir ülke olmakla kalmayıp, dijital çağın yeni güvenlik mimarisinin şekillenmesinde öncü ve etkin bir rol oynayabileceğini öngörüyor. Bu da önemli bir potansiyel. Belki de bu derinlemesine incelemeyi size, dinleyicilerimize şu soruyu yönelterek bitirmeliyiz. Geleceğin güvenlik denklemi giderek daha fazla algoritmalarla, kodlarla, veriyle ve dijital ittifaklarla yazılırken, siz birey olarak bu yeni siber vatan savunmasında kendi rolünüzü nasıl görüyorsunuz ve bu konuda ne kadar bilinçlisiniz?